Efsun.
Hı.
Bir bakar mısın? Daha demin şeyi söylemeyi unuttum ya.
Ne?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Aslında bu videoyu yapıp yapmamakla alakalı biraz kararsız kaldım. Çünkü ilk video bayağı popüler oldu. İnternette falan da dolaşıyor. Onunla alakalı da birazdan konuşacağız. Ama onun üzerine böyle popülaritesini kullanıyormuş gibi olmak istemiyorum ama bu videonun metni daha öncesinde yazılmıştı. yirmi altısında burada metnini yazmıştım zaten bununla alakalı videoyu. Çukur'un dördüncü sezon yirmi ikinci bölümünde neler olacağına dair biraz konuşmak istiyorum. Onun dışında geçtiğimiz videoyu biraz kısa tutmak istedim. Çünkü oradaki dinleyenler daha kısa rafine işler seviyorlar. Bu birazcık daha kendi düşüncelerim, Efsun'la alakalı, bu hikaye arkıyla alakalı düşüncelerime yer vereceğim. Bir de şu Twitter'dan yazan birkaç arkadaş var, onunla alakalı biraz konuşacağım. Başlayalım hemen. Bu Efsun'a yapılanlarla başlamak istiyorum. Bölüm içerisinde geçtiğimiz bölüm videosunda da bayağı sertçe eleştirdim. Hem yönetmeni hem karakterleri. Yani yönetmenden başlamak istiyorum. Horzum, yani neden böyle bir yolu seçmiş kendisi? Bana birazcık şöyle geliyor. Nehir seven tayfayı da, Nehir'i seven insanları da ayırmamak için diziden. Onlar da dizide dursun diye. Çünkü şöyle bir kesim var. Çok net belli. Efsun zarar gördükçe, Efsun acı çektikçe sevinen bir kesim var. Bunlar da Nehir fanları, Nehir'i seven kişiler olarak adlandırıyorum ben bunları. O yüzden bundan kaynaklı olarak da yönetmen o tarafı da kaybetmemek için sürekli olarak Efsun'un başına dertler açıyormuş gibi hissediyorum bu noktada ben. Ama ufakça bir Efsun'un başından geçenleri Twitter'dan biraz araştırdım. Kendi hafızama da güveniyorum bununla alakalı. Neler geçmiş Efsun'un başından, neler yaşamış diye düşündüğümüz zaman Efsun tonlarca kez Yamaç'ın hayatını kurtardı. Akın'ın hayatını kurtardı. En son zaten son olayda Akın'ın hayatını kurtardı. Cumali tarafından evi basıldı. Babası öldürüldü. Babaannesini öldürdü. Onun dışında Çağatay tarafından esir tutuldu bir ara. E, en son tekrar kaçırıldı. Ölümle burun buruna geldi. Onun dışında Kulkan tarafından kaçırıldı. Kulkan tarafından hem esir tutuldu hem az daha öldürülüyordu. Onun dışında evi tarandı. Şimdi de bu küfürlü tokatlı evden atılma mevzusu yaşandı. Yani şöyle baktığımız zaman geçmişe Efsun tarafından o kadar çok hani e, redemption yaşamış ki Efsun karakteri gerçekten birazcık fazla olmaya başladı gibi hissediyorum. Çünkü az önce de belirttiğim gibi Nehir'in seven kesimini mutlu etmek için bir karakterin üzerine bu kadar gitmek biraz mantıksız geliyor bana açık konuşmak gerekirse. Twitter mevzusuna gelelim. Aslında çekincelerim buradan başlıyordu. İşte bununla alakalı konuşmayacaktım aslında. Bunu sonradan ekledim buraya. Twitter'da Caney, Cansel, Laden, Nightingale, Zahra, Ece Kerim. Dün gece çok fazla yorum bunun üzerine okudum Twitter üzerinden. Benim videomdan bir kesiti paylaşarak Bununla alakalı üzerine bana destek çıkmışlar. Twitter'da üzerinden de kendilerine teşekkür ettim. Buradan da bir kez daha teşekkür edeyim bu video aracılığıyla. Gerçekten dün gece çok mutlu oldum yorumu, yorumları okuyunca, videomun paylaşıldığını görünce. Ama oradan bir prim kasıyormuş gibi olmasın diye de gerçekten bu video üzerinde biraz çelişkiliydim yapıp yapmamak konusunda. Ama tekrardan onlara da teşekkür ediyorum. Yardımları ve destekleri için ve güzel yorumları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dedikten sonra buradaki en önemli destekçilerden biri de videonun yayılmasını sağlayan kişi de Cansel. Ona da ayrıca çok teşekkür ediyorum, eğer izliyorsa bu videoyu. Cumali amca mevzusundan bahsedelim. Önümüzdeki bölümlerin gerçekten ana konularından biri. Çünkü artık Çukur'un finaline doğru yaklaşıyoruz. Söylentiler o yönde, çok fazla haber çıkıyor bu yönde ve final sezonu olacak gibi duruyor ve final villainı, final kötüsü Cumali amca olacak gibi ve Cumali amca ile alakalı teorim şu şekilde benim. Birazcık Meliha'ya bağlanacak bir hikaye arkına doğru gidiyor gibi hikaye. Çünkü daha öncesinde ben böyle bir hikaye arkı yazacaklarını düşünmüyordum. Daha böyle uyuşturucuya doğru giden bir hikaye arkı vardı ama muhtemelen İdris'le Cumali arasındaki kavganın sebebi Meliha çıkacak. Birazcık da bunu düşünmemin sebebi Emmi'nin hal ve hareketleri. Emmi'nin de yakın zamanda diziden ayrılacağını düşünüyorum ben, ölerek burada karakter olarak. Çünkü hafiften aklı da gitmeye başladı. Burada yakaladığım bir mantık hatasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız Emmi Aliço'ya mektubu verirken ilk bu bölümde gösterilen flashback'te mektubu verirken geçmiş sahneyi gösterdiler. İlk çekilen sahneyi, ama Emmi bir daha gelip Aliço'nun yanına o sekanstan sonra bir daha gelip bununla alakalı çukurun başında kim varsa ona bu mektubu teslim et demişti. Burayla alakalı bir yanlış flashback gösterdiler. Onun dışında bu Cumali amca Meliha konusu, ben Meliha'yı Cumali amcanın vurduğunu düşünüyorum. Emmi'nin okuduğu gazetede de Meliha'nın vurulduğu küfürü gördük ve ondan sonra aklı başına geldi. Bu son mevzularında üzerine bu hikayenin çekilmesiyle birlikte ben bunun yaşandığını düşünüyorum. Bu yüzden İdris'in Cumali'yi vurup mahalleden attığını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Onun dışında bu Efsun Yamaç çiftiyle alakalı çok fazla olumlama var internette. Uzun süredir gördüğüm en iyi çiftlerden bir tanesi. Uyum olarak bahsediyorum bunu. Yani en son bu kadar çok bir çiftin üzerine hayal kurduğum Kuzey Güney dizisindeki Kuzey ve Zeynep çiftiydi. Onun da sonu malum senaristin hazin sonuyla biten bir hikayesi vardı Kuzey ve Zeynep arasındaki ilişkinin. Behzat Ç. Dizisindeki Behzat'la Savcı hikayesi var ki o da senarist kurbanı bir love hikayesidir. Bu iki hikaye direkt aklıma geldi. Bu hikayenin bu kadar çok beni çekmesinin sebeplerinden biri de bu çift birbirine çok uyuyor ve izlerken gerçekten çok mutlu oluyorum. Kimyaları da gerçekten çok iyi uyuşuyor bence bu noktada Efsun ve Yamaç arasındaki. Onun dışında ben bu Meliha hikayesi anlatılırken muhtemelen İdris flashbackleri de göreceğimizi düşünüyorum. Kahramanı da burada hikayeye dahil edecekler ve orada geçmiş dönemde kahraman üzerinden İdris flashbackleriyle Meliha hikayesini an ve an bize yaşatacaklar bence. Ama elimizde kalan on üç on dört bölümlük bir senaryo var ve Bu kadar çok hikaye arkını nasıl sığdıracaklar buraya gerçekten ben anlamıyorum. Elimizde çok kısıtlı bir süre kaldı. Birazcık da Çağatay'ın bu yüzden hızlıca öldürüldüğünü ve yani Çağatay'a yakışmayan bir şekilde öldürüldüğünü düşünüyorum. Çağatay'ın ölümü de bence birazcık hızlı ve kunduna getirilmiş bir ölüm oldu. Hiç Çağatay'a yakışmayan bir şekilde diziden ayrıldı. O da internette seyirciler tarafından çok büyük tepki aldı. Ben de videomda bundan bahsetmiştim. Onu da ufakça geçelim. Onun dışında Vartolu'nun hatırlarsanız bu bölümün ortalarında Cumali amca ile birlikte konuştuktan sonra Selim'i öldüğünü öğrendikten sonra intikam almaya gittiği yerde kardeşimi koruyamamışlar cümlesini kuruyor. Bu önemli bir cümle çünkü geri döndükten sonra muhtemelen Yamaç'a karşı bir cephe alacak ve burada Selim'in ölmesinin ana sebebinin Cumali olduğunu öğrendiği zaman zaten aradaki iplerin gergin olduğunu biliyoruz ve burada ipler kopacak gibi duruyor bence ve hatırlarsanız Yamaç dizinin başlarında Vartolu'yla karşı karşıya gelmişti ve burada iki tarafın arasında kalacak olan Yamaç çok büyük sıkıntılar çekecek ve arada içerideki kişilere Cumali amca böyle parça parça ayırmaya başlayacak. Kulkan'ın da Efsun'un elinde tutmasından dolayı ufak ufak çukurdaki taşlar yerinden oynayacak. Ben burada Efsun'un gitmesinden sonra, evden atılmasından sonra önümüzdeki bölümde Efsun'u direkt olarak göreceğimizi pek düşünmüyorum. Biraz uzatacaklar bence bu hikaye arkını. Efsun'u böyle Yamaç'ın aramasıyla geçecek bir bölüm muhtemelen izleyeceğiz. Burada pavyon teorisi devreye giriyor. Kulkan'ın orta, Kulkan üzerinden ortaya atılan bir teori ve Kulkan'ın geçtiğimiz bölümlerde pavyon açma hayali vardı ve Efsun'u öldürdüğünü düşünmüyorum ben Kulkan'ın. Kulkan'ın böyle bir yolla Efsun'a cehennemi yaşattığını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. İnşallah bu Efsun'un ortadan kaybolma hikayesi çok fazla uzatılmaz ve sonu Sena gibi olmaz. Gerçekten çok üzücü olabilir bu noktada. Onun dışında Efsun'a yapılan şeylerle alakalı yani olay birazcık daha böyle kadına şiddete kayan ve senaristin kinine dönen bir noktaya gidiyor. Senarist gerçekten Efsun'a karşı bir ön yargısı varmış gibi hissediyorum. Çünkü öncesinde Nehir hikayesi yazıldığı çok belli ve izleyicilerin isteğiyle Efsun hikayesine döndüğü de çok bariz bir şekilde belli oluyor. Senaristin kafasında olan şey Nehir hikayesiydi. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz bence. Ama seyirciler o kadar çok bastırdı ki Efsun hikayesi olsun diye. Bir noktada buraya doğru döndü hikaye ama içindeki Horzum'un içindeki bu Nehir aşkı yüzünden hikaye buralarda biraz baltalanıyor bence. Kendini yenik düşüyor burada senaristik olarak. Bu da beni birazcık üzüyor. Onun dışında Sultan Anne'nin kimleri kabul ettiğiyle alakalı da ufak bir araştırma yaptım ve bununla alakalı da ufak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Sultan Anne Azer'in annesini evine kabul etti birkaç kere. Karaca'yı Azer'e yolladı. Karaca Azer'in yanında kalmasını sağladı. Sonrasındaki Azer'i öldürse de Karaca'nın bu noktaya gelmesinin baş sebeplerinden biri Sultan.
Bunu bir cebe koyalım. Vartolu ve Medet'in yaptıklarından sonra kahramanı öldürmeleri, mahalleye çektirdiklerinden sonra şu an Vartolu, Vartolu'nun karısı Medet neredeler, ne yapıyorlar hepimiz hep birlikte izliyoruz zaten. Selim'in yaptıkları da ortada. Selim'in mahalleye çektirdikleri, seni kötürüm bırakması, babanı ne hallere soktu falan. Selim'in sonunun nasıl olduğunu da biliyoruz. Ölmesinden öncesinin nasıl kabullenildiğini de gördük Selim karakterinin de. Bu kadar çok fazla kişi kabul edilirken bu aileye, senin torununu taşıyan bir kadını bu tip şekilde, bu kadar ağır haka- hakaretlerle, yani direkt şuna getiriyor lafı aslında orada kurulan cümlede. Sen önce kocamı öldürdün, sonra oğlumun koynuna girdin, sen aslında orospusun ve bunu kasti bir şekilde yaptın demeye çalışıyor Efsun orada. Ve sonrasında kurdu işte fahişelerdir, kaltaklardır falan, böyle abuk subuk cümlelerin ardı arkası da kesilmiyor bu sahnede. Bu kadar atmak istiyorsan bile şu dönemde bu kadar Yamaç sana bunu getirdiği zaman, Efsun'u getirdiği zaman sana koruması için getiriyor ve sizin kültürünüzde burada da hata var bence. Misafire hiçbir şekilde yanlış yapılmaz. O yüzden burada da büyük bir mantık hatası olduğunu düşünüyorum. Sadece senaryo böyle ilerlesin diye yapıldığını da yüzde yüz eminim bu hikaye arkının. Son olarak da Efsun'un en haklı sebeplerinden birinin de babasının öldürülmesi olduğunu ve Cumali'nin de bunu bildiğini biliyoruz. Ama Damla ile konuşurken bunu neden yaptığıyla alakalı soru sorduğu zaman bir cevap vermiyor. Burada da büyük bir senaryo hatası var. Bunu birazcık senaristin yaptığını düşünüyorum ben. Birazcık okları Efsun'un üzerine çevirebilmek için. Efsun'un buradaki en haklı sebebi de tabii ki de babasının ölmesi ve intikam isteği. Burada aralarındaki en az parmağı olan kişi de Efsun tabii ki de bu hikaye arkında. Tabii yaptıklarını hiç küçümsemiyoruz ama kendi babanızın öldüğünü düşünün. Aynı şeyi yaşadılar. İki taraf da aynı şeyi yaşadı ve iki tarafından neler yaptığını gördük. O yüzden burada bence çok fazla Efsun'un üzerine gidilecek bir şey de yok. Yeterince bence kefaretini ödedi burada yaptıkları şeyin ve hala da kefaret, hala da redemption ödemeye devam ediyor burada. Benim düşüncelerim bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Önümüzdeki bölümle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağı yorumlar kısmında kendi fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.